Merhaba, bugün 5 Ağustos 2024. Ben Tüba Memiş, Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta podcast'indesiniz. İngiltere'de aşırı sağcı sokak olaylarına bir bakacağız. 30 Temmuz'da başladı aşırı sağcı sokak olayları ve hızla tüm ülkeye yayıldı. Çıkan olaylarda çok sayıda polis yaralandı. Polis araçları, evler, sivil araçlar ve e, dini yapılar saldırıya uğradı. Hatta Rotterdam'da düzensiz göçmen ve sığınmacıların tutulduğu bir otelin önünde toplandı aşırı sağcılar ve binayı ateşe vermeye çalıştılar. Başbakan Starmer ise olaylara ilişkin bazı açıklamalar yaptı, sert ifadeler kullandı. Hemen detayları soralım. Anadolu Ajansı Londra muhabiri Behlül Çetinkaya bizlerle. Behlül hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi İngiltere'deki bu aşırı sağcı sokak olaylarının yayılmasını konuşalım. Ülkenin toplumsal ve siyasi atmosferi hakkında bu durum hangi endişelere işaret ediyor? E, bu olayların arkasında hangi tür potansiyel nedenler olabilir desek neler söylersin? Şimdi aslında aşırı sağcılar yaklaşık bir yıldır ülkede çeşitli eylemleri bir şekilde ya düzenliyorlardı ya sosyal medya üzerinden bazı tepkiler gösteriyorlardı. Bunun sebeplerinin başında ülkedeki e, Filistin'e destek ve Filistin'e destek eylemleri vardı. E, çoğunlukla bu gruplar burada toplanan insanların e, kaçaklar olduğunu, ülkeye kaçak kişiler olduğunu veya ülkenin hizmetlerinden faydalanan ama ülkeye bir şey katmayan insanlar olduğunu söylüyorlardı. Ancak bunun... Doğru olduğunu söylemek mümkün değil çünkü çok fazla içlerinde e, İngiliz vatandaşları var, İngilizler var. E, onun dışında ülkenin önde gelen isimleri, hani sanatçılar gibi, oyuncular, şarkıcılar gibi isimler var. E, akademisyenler var, sanatçılar, e, yani kültür sanat endüstrisi çalışanları var. E, bu şekilde e, aslında bir tepkilerini dile getiriyorlardı ancak e, ülkede e, tabii ki sadece Filistin'e destek verenler Müslümanlar ya da göçmenler değil, Ülkenin kendi yerli halkı ve ülke vatandaşı olmuş başka etnik kökenler insanlar da var. Bunlara genellikle tepki gösteriyorlardı. Ancak geçen hafta pazartesi günü yaşanan bir olay onlar için de fitilin ateşlenmesine sebep oldu. Aşırı sağcılar bu eylemi yapanın bir Müslüman olduğunu, ülkeye kaçak gelen birisi olduğunu söyleyerek bu şekilde aslında dezenformasyon yaparak aşırı sağ düşüncesindeki insanları sokaklara çekmeyi başardılar. Ancak polis açıkladı bu kişinin İngiltere Galler doğumlu bir kişi olduğunu, 17 yaşında olduğunu açıkladı. Ancak 17 yaşında olduğu için tabii ki de kimliği açıklanamıyordu. Mahkemeye çıkınca kimliğini de öğrenmiş olduk. Kendisi Ruanda kökenli, Axel isminde bir 17 yaşında İngiliz vatandaşıydı. Galler doğumlu ancak daha sonra olayın yaşandığı bıçaklama olayının yaşandığı Southport'a yakın bir yerlere taşınmış bir isim. Ancak yine de tabii ki de dezenformasyon, aşırı sağcı sosyal medya hesaplarının yaydığı bilgiler veya aşırı sağcılara yakın haber sitelerinin yaydığı bilgilerle insanlar sokaklara çıkmış oldu ve şu an tepkilerini Müslümanlara ve göçmenlere gösterir şekilde sokak olaylarına sebep oluyorlar. Ve dün Starmer bir basın toplantısı düzenledi ve aslında sert konuştu. Vurguladığı iki şey vardı. Aslında şiddet olaylarının internet ortamında körüklendiğine dair ve sokakların düzenin ve hukukun yok sayılmasına müsaade etmeyiz ifadelerini kullandı. Daha detaylı senden dinlemek isterim. Bu sözlerin neden söyleme ihtiyacı duydu ve sosyal medya bu bu olayların nasıl körüklemiş olabilir? Başbakan Starmer dün polis yetkilileri ve üst düzey adli yetkililerle bir toplantı yaptı. Bugün Starmer ayrıca yine üst düzey güvenlik yetkililerinin, bakanların yer alacağı bir Kobra toplantısı yapacak. Başbakan dünkü toplantının ardından bazı sosyal medya şirketlerine de seslendi. Tabii isim vermeden seslendi. Starmer'ın burada şöyle bir ifade kullan şöyle bir ifade kullandı. Onu okumak istiyorum. E, iki büyük sosyal medya şirketine ve onu yönlendirenlere sesleniyorum. Şiddet olayları internet ortamında körükleniyor. Bu bir suçtur ve sizin platformlarınızda yapılıyor. Hukuk her yerde geçerli olmalıdır ifadelerini kullandı. Yani e, söylediğimiz gibi e, sosyal medya şirketlerine de bu tür olaylar karşısında sorumlu davranma çağrısında bulundu. Bu e, aşırı sağcı çok takipçili hesaplar e, bazı sosyal medya platformları üzerinden veya aşırı sağ yakın haber siteleri... E, yaptıkları yayınlarla e, aslında olayın sebebi olarak göçmenleri, Müslümanları ve ülkeye düzensiz göçmen şeklinde gelmiş olan sığınmacıları gösterdiler hedef olarak. Biz de burada tabii takip ediyoruz. Bazı mesela e, mesajlaşma uygulamalarında gruplar var. Bu gruplar içerisinde görüntüler yayılıyor. Başka kentlerde yaşanmış, başka şehirlerde, başka ülkelerde yaşanmış görüntüler sanki İngiltere'de yaşanmış gibi paylaşılıyor. Veya işte söylediğimiz gibi... Ee, saldırgan 17 yaşındaki Aksel'in aslında e, isminin Ali olduğu, ülkeye geçen sene geldiği gibi bazı doğru olmayan bilgiler paylaşıyorlar. Olayların yaşandığı günlerde de yayılan bazı e, yanlış yalan haberler oldu. Mesela bazı aşırı sağcıların, e, onlar tabi bunlara sokak olayları demiyorlar, onlar işte eylem yaptık, protesto yürüyüşü yaptık diyorlar. Bu yürüyüşlerde bazı aşırı sağcıların bıçaklandığı yönünde, bazı e, haberler yayıldı sosyal medyada. Tabi polis daha sonra bunların doğru olmadığını açıkladı. Aslında Başbakan da bunlara işaret ediyor. Yani burada doğru olmayan, yalan bilgiler var, yanlış bilgiler var. Sosyal medya platformlarının da sorumluluk alarak bu olayların büyümesini engelleyecek şekilde veya bu yalan haberlerin yayılmasını engelleyecek şekilde adımlar atması gerektiğini söylüyor. E, bu konuda neler yapacağını ne, hükümetin ne gibi adımlar atacağını söylemedi. Ancak platformları e, sorumlu davranmaya çağırdı. Şimdi Behlül aşırı sağcıların bu şiddet olaylarına karşı nasıl bir önlem alınıyor ülkede e, bunu sormak isterim. Bir de şimdi sen tren istasyonundasın ve ülkenin güneyine doğru yola çıkacaksın. E, galiba bir e, gösteri düzenlenecek. Ülkedeki son durumu da almak isterim. Senden neler söylersin? E, ben şimdi Adanın güney sahilinde yer alan Plymouth şehrine doğru gidiyorum. Çünkü orada bugün e, aşırı sağcıların bir eylemi olacak. Onlara da karşı olarak e, ırkçılık karşıtları bir karşı eylem e, düzenleyecekler. E, genellikle de zaten aşırı sağcıların eylemleri e, böyle ortamlarda e, kontrolden çıkarak e, sokak olaylarına şiddet olaylarına dönüşüyor. Çünkü onlar e, karşı tarafa saldırmak veya e, bu noktada Güvenlik önlemi alan polislere saldırarak e, olayları büyütüyorlar. Biz de e, öyle bir şehre doğru bugün yola çıkacağız. Bugün orada eylem akşam düzenlenecek. Buranın yerel saatle 6-7'de başlayacak. E, o tarafa doğru gideceğiz. Tabii e, aslında dediğim gibi olay geçen hafta saatport kentinde bıçaklama olayı üzerine başladı. İlk eylem yine bu şehirde. Olay bıçaklama olayından bir gün sonra yapıldı. E, buradaki eylem de normal bir şekilde anma gibi başlayıp daha sonra caminin taşlandığı, bazı e, işyerlerinin e, taşlandığı, zarar gördüğü, yaklaşık 50'nin üzerinde polisin e, yaralandığı, 3 tane polis köpeğinin yaralandığı, bir polis minibüsünün yakıldığı bir sokak olayına, şiddet olayına dönüştü. Bu olaydan 2 e, gün sonra bu sefer ülkenin doğu kıyısında yani Southport batı kıyısında, Doğu kıyısındaki Sunderland şehrinde e, bir e, olay başladı ve bu olayın ardından e, aşırı sağcılar kentteki bir polis karakolunu yaktı. E, orada da yine yaralanan polisler oldu, gözaltına alınanlar oldu. Ama e, asıl e, şiddet dalga dalga bu hafta geçtiğimiz hafta sonu yani dün ve ondan önceki gün büyüdü. E, cumartesi günü yaklaşık 20 şehirde e, eylem vardı aşırı sağcıların bu toplandığı olaylar yaşandı. Ayrıca bir de Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'ta bazı e, olaylar yaşandı. Burada da e, iş yerleri taşlandı, camilere saldırı oldu. Görün belli olan hani ten renginden veya giyiminden belli olan bazı yabancılara e, saldırılar oldu. Taksi şoförlerine saldırılar oldu. Ee, özellikle cumartesi günü yaşanan eylemlerde Bristol kentindeki eyleme atlı polisler müdahale etti ve polis eylemin olduğu bölgeye halkın gitmemesi çağrısını yaptı. Dünkü eylemlerde ise, pazar günü 4 Ağustos pazar günü eyleminde ise e, bazı aşırı sağcılar e, İngiltere'de göçmenlerin, düzensiz göçmenlerin tutulduğu otel binaları var. Yani bir mülteci kampı gibi bir yerde değil de otellerde tutuyorlar. Bu otellerin önünde buluştular ve e, özellikle Rotterdam şehrinde bir otelin yakılma girişimi oldu. Bu bir otel binası taşlandı, işte sandalyeler atıldı, bazı yabancı maddeler atıldı. Giriş katında kırılan bir camdan içeriye yangın çıkararak bina yakma girişimleri oldu. Bu otelde kalan bazı düzensiz göçmenlerin geceyi dışarıda, yani bir evsiz gibi sokaklarda geçirdiği haberleri İngiliz medyasına yansıdı. Onun dışında Middlesbrough kentinde polisle yine e, eylemcilerin çatıştığı, aşırı sağcıların çatıştığı olaylar yaşandı. Hatta aşırı sağcıların rastgele bazı binaların camlarını kırdığı, evlerin camlarını kırdı. Oradaki bir e, Araplara ait bir dönercinin önündeki arabayı e, taşladıkları, camlarını kırdıklarını gördük. E, bu evlerin ve arabanın sahipleri kesinlikle e, bazılarının yabancı olmadığı ortaya çıktı daha sonra. Ayrıca Weymut kenti var. Yine ülkenin güney sahillerindeki bir kent. Bu şehir Belki Türk kamuoyu şu şekilde biliyordur: Göçmenlerin yerleştirildiği bir gemi vardı e, İngiltere'de, Bibi Stokeol. Bu şehre bağlı bir e, limanda e, gemi duruyor, İçinde yaklaşık 500 tane göçmen hala bulunuyor. Ocak ayına kadar orada kalacaklar. E, bu şehirde aşırı sağcılar yine toplandılar. Aynı zamanda e, bir karşı eylem, e, ırkçılık karşıtları ve Filistin destekçileri tarafından düzenlendi. E, orada polis e, iki taraf arasında güvenlik önlemi aldığı için aşırı sağcılar polisten kurtulmak için polisle e, arbede yaşadığı itiş-kakış yaşandı. Burada da gözaltılar oldu. Özellikle e, cumartesi günkü eylemlerde gözaltı sayısının e, ilk e, aşamada 90'ın üzerinde olduğu açıklanmıştı. Ancak gözaltılar devam edecek. Bu sayının 100'ün üstüne çıkması daha da e, büyük bir sayılara ulaşması bekleniyor. E, aynı şekilde Southport'ta 50 polisin e, yaralandığı olaylarda... Bu polislerin de bir kısmı komşu illerden, başka şehirlerden gelen destek kuvvetleri. Bu polislerin yaralandığı olaylarda da çok sayıda gözaltı yaşandı. Ayrıca bu gözaltıların bir kısmı başka şehirlerde yaşanan olaylara karışmış isimler, başka şehirlerdeki eylemlerde gözaltına alınlar. Yani aslında baktığımızda çok mobilize bir kalabalık söz konusu. Yani kendi şehirlerinde değil de başka şehirlere giderek bu olaylara katılıyorlar. Ee, söylediğim gibi yani oralarda da çok fazla şu an e, şiddet olayları e, yaşandı bitti ve şu an etkileri devam ediyor gözaltılar olayların yaşandığı yerlerde temizlik çalışmaları çünkü bazı kamu binalarına da saldırı oldu binalara saldırı oldu buralardaki temizlik çalışmaları da devam ediyor. Evet değerli dinleyiciler İngiltere'de 30 Temmuz'da başlayan aşırı sağcı sokak olayları tüm ülkeye yayıldı dedik. Son durumu yansımaları ve buna yönelik açıklamaları Anadolu Ajansı Londra muhabiri Behlül Çetin Kaya ile konuştuk. Behlül çok teşekkür ederim aktardıkların için ve kolaylıklar. Rica ederim. Ve programı kapatıyoruz. Podcast yayınlarımızı X platformunda AA hesabında paylaşıyoruz. Bizleri dinlediğiniz mecralardan takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşçakalın.